Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. İlk videomda karakter yapacağız sizle beraber. Ya ben ilk videomdan önce biraz kasıldım ve bunu yaptım. Karakter analizi ve ilk karakterime biraz bakarken bunu seçtim. Green Goblin. En sevdiğim karakterdir kendisi. Çok severim. Şey karakter bu ne lan? Hayır, basabından karaktermiş. Ultron, Mintstone, Vibranium, Silkroad. Yani arkadaşlar kısacası Doktor Doom var. Loki var. Ben Loki yaparım ama zor yaparım. Ya sen şu an en kötü kanat hiç kozmikmiş bu. Ha, bu kötü bir karakter. O yüzden bunu kullanamam ben. Pardon, kullanabilirim kardeşim. Kullanmam, daha çok kardeşime veririm. Şu karakter yapmak. İlk karakterimiz var. Çok mu yapıyor? Arkadaşlar ilk karakter direkt 3'ye başlamak. Goblin de yapabilirim ya. Ya ben şimdi karakter de yapma. Ya, Iron Man Mark 2'ye bakayım bir. Yaparım ben bunu be. Onları koy şöyle. He. Hadi kolay gelsin. Aa, şifreyi size göstermeyeceğim. Çünkü ben buraya arkadaşım da vereceğim. Arkadaşım iyi takım olacak. Ben kötü takım olacağım ve arkadaşım daha fazla abonesi olduğu için ondan bir duyuru yapacağız. Bana arkadaşım istiyor. Çoğu insan da öyle Minecraft olacağız ve çoğu zaman Minecraft'ı ben de sizle beraber canlı yayında oynarım. Neyse. Ben şifreye gireyim hemen. Açtım arkadaşlar şifreyi. Kameralarıma bak be kamera. Hem de iki tane her şeyi seviyorum. Ha söyleyeyim, bu yapıyı ben bu seviyede yapmam imkansız olduğu için bir seviyeden sonra game bilgisayar için game'ini kullanacağız. Ama istiyorsanız siz direkt bu videodan direkt bitirebilirim. Siz şeyinize göre iki bu binayı bırakmam. Bakın çok güzel oluyor. Hydra binası. Yaptım küçük bir. Bu en üstünü de siz arkadaşlar şey izleme yeri. Bak ne yapacaktık? Onu yapacaktık. Dümdüz, sırf bu yüzden dümdüz bir yer kastım. Böyle yerler yaptım var.
Lan. Yani arkadaşlar ben burayı kırmam çünkü bunun için bir emek harcadım. Gördüğünüz gibi etraf görüyorsunuz. Aferin manyağı. Crazy Craft arkadaşlar. Kısaca. Neyse. Size yer gösterdim bir madende. Demir set toplam amacım daha çok tütün kazmaktı. Bu bir şeyler sahibim. Ha, ses sorunu için özür dilerim. Telefon sorunu var. Telefon sorunudur, sebebi bilmiyorum. Mikrofonum yok. Mikrofonum olduğunda zaten arkadaşlar ben arada şey yapacağım. Arada daha sık video atarım. Toplantı yerim de var. Hızlıca açayım şurayı. Açayım ve siz göreceğiniz. Açtım arkadaşlar. Masamız böyle. Ben şöyle oturayım. Bakın arkadaşlar. Aslında size bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar geliştim falan filan ama arkadaşım çok arkadaşım benden daha hızlı gelişir. O yüzden ona bir şey yapacağım. O benden daha ön. Ona ben ondan daha önce başladığım için ona bir karakter, rastgele bir karakter seçtireceğim. Ona göre benim de planlarım var zaten. Karakter alacağım. Ona koz olarak kullanacağım. Yani kendi karakterini kendisi için kullanacağım. Ve ileriki bölümlerde bir sürprizim olacak. Nether'a gideceğim ben. Şu ihtimalle şey yaparım ben. Adı. Bayağı bir şey yapacağım. Buna, ha. Bunu çok zor bulunuyor. Bunu çok zor bulunuyor. 21 tane kol. Şöyle ne yapacaktım? Heh, Mark 2 yapacaktım ben. Bakayım. Ben de çoğu şey ya yapamam ben bunu. Tier bir karakter yapayım ya. Çünkü ilk başta çok iyi olur yani. Haklı var. Joker bakayım. Joker yapabilirim. Kötü bir karakter. Ama TP şöyle yapayım çünkü ondan daha fazla şey. Tamam, bunu yaparım ben. Aa, bunu yapabilirim belki. 4, 8, 12, 16, 20. Ha, yapamıyorum.
Bu kadar. Yani bunları yaparım ben, bilgi yaparım ya. Neyse, bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Ben bu video sizin için aşırı kısa olacak. Ben bu videodan sonra ben bayağı bir gelişeceğim. Bunu bilin. Ve bir sürü şey yapacağım. Ha, size soru. Yapı için game mode kullanak mı kullanmayak mı? Yapabileceğimiz ilk bölümlerde zaten kesinlikle bırakacağım bir şey. Sonsuza kadar kalacak bir şey değil. Hayır bile deseniz arkadaşım kendisine ev yapmak zorunda çünkü haksızlık olur. Bu bedrock arkadaşlar ya. Bu bedrock görevi görüyor. Bu da bedrock görevi görüyor. Bunu game mode bile kıramazsınız de. Haberini vereyim. Ama bu game mode'u kırabilirsiniz. Çünkü bunlar bedrock görevi görüyor. Neyse, bu kadar arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bir dakika şöyle oturayım ben yerime. İşte bu. Şöyle kalkanı bırak ya. <laughs> Çok güzel duruyor ya. Şunu da şöyle imzalarım. Şunu da şöyle, şunu da şöyle. <laughs> Gibi. Bu ne lan? Chest. Partikülleri neden garip, neyse. Ha, modlar nedir diye soracaklar. O da çok böyle izlenmeye bağlı. Belki her 5 bölümde bir mod açıklarım. Kahraman modu zaten çok kişi bilir. Hatta ben bununla ilgili belki bir süper kahraman Craft mod paketi hazırlarım belki için. Onları indirirseniz, siz kurarsınız falan filan. Öyle işte. Bakayım ben bir şey yapacağım. Neyse, boş ver ya arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.